Evet, 13 numaralı sorumuz. Buna göre demir parçalarına uygulanan 1, 2, 3 işlemlerine meydana gelen değişimler aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar yukarıda fiziksel ve kimyasal değişimleri tanımlamışlar bize. Kimyasal ve fiziksel değişimler verilmiş. Kimyasal değişimi hemen özetleyelim. Maddenin yapısının değişip yeni maddeler oluşması, yeni özellikler kazanması ve maddede bağlar kopup yeni bağlar oluşması durumudur. Fiziksel değişim ise maddenin tanecik boyutunda, taneciklerde bir değişiklik olmayıp görüntüde meydana gelen değişikliklerdi. Hemen cevaplara geçelim. Demir parçası demir tozu haline getirilmiş rendelerden geçirerek, bu nedir arkadaşlar? Fiziksel bir değişimdir. İkinci durumda ne olmuş? Büyük fırınlarda yüksek sıcaklıklarda eritilip sıvı hale getiriliyor. Sadece ne yapılmış? Eritilmiş. Bu fiziksel bir değişim. Hal değişimi olduğu için sadece fiziksel bir değişim. Burada ne olmuş? Demir yeterince su içinde bekletiliyor ve paslanması sağlanıyor. Paslanma yavaş yanma olaylarından biriydi. Yanma, paslanma, çürüme gibi olaylar kimyasal değişimdi. Bundan dolayı üçüncüde kimya değişim, fiziksel, fiziksel, kimyasal seçeneği Denizli seçeneğimizde olduğundan dolayı cevap D seçeneğidir.